Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Videomuza
Bugün ne yapıyoruz?
sizlerle birlikte TikTok hayat hilesi çekeceğiz.
Evet, birinci maddemiz suya yapıştırıcı süreceğiz. Sadece bir uhu lazım.
Evet arkadaşlar, fark etmez, sadece sıvı olması önemli. Şimdi lavaboya gideceğiz ve musluğa yapıştırıcıyı süreceğiz. Bakalım su donmuş gibi olacak mı? Çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Ben de çok merak ediyorum. Ee, genel hepsinde oluyordu.
İnşallah bizde de olur. Çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, o zaman hadi gidelim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda tuvaletimize geldik. Burada yapıştırıcıyla
Şu şekilde lavabomuza geldik. Şimdi
sen çek istersen orayı.
tamam, aynen öyle yapalım.
Ben de süreyim. Heh. Bir dakika, ben şöyle.
Şimdi uhuyu sürüyoruz musluğumuza, bakalım gerçekten don ve bol bol sürüyoruz. Videoda da bol bol sürüyordu.
Biraz akıyor. Daha fazla bol sürmenin anlamı yok.
Anlamı yok. Tamam, şimdi biraz bekleyelim.
Şimdi biraz bekliyoruz.
Aynen bizi gösterelim. Bu şekildeyiz.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı ve şuradan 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 neredeyse artık zil tuşuna basmayı
Like butonuna basmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyecektim.
Şimdi bu şekilde gördüğünüz üzere sürdük. E, bence artık aç, açalım, ne dersin?
Açalım, tam göster burayı.
Tamam, açalım.
Hazır mısınız? Dur.
Hazırız, hadi. Hiç yani çok az, çok az bir şey oldu ilk başta. Gördünüz mü bilmiyorum ama çok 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 az bir şey oldu. Buna ne diyoruz o zaman?
Fail.
Aynen öyle, olmadı. O zaman ikinci TikTok hayat hilemize
Hemen şuraya dıdınt işareti gelsin. Dıdınt.
geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diş macunuyla bize bir adet kırık telefon gerekiyor. Kırık telefonumuzu gösterelim.
Bir dakika, yalnız yansımaya
Yansıma ama görüyorsunuz galiba, üstü falan hep kırık bir telefon. Şimdi bunu, bu telefonumuzun üstüne arkadaşlar diş macunu süreceğiz. Olacak mı sence? Fikrin var mı?
Hayır.
Bence de olmayacak. Zaten olsa niye gidip hani yeni bir cam taktıralım, değil mi? Bunu yaparız daha iyi. Deneyelim.
Klasik diş macunu arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi başlayacağız. Çok merak ediyorum. Bol bol sürelim ki etkisini belki görebiliriz.
Şimdi
Bilemeyiz ama ben olmayacağını düşünüyorum.
ben herkes böyle sürüyor. Bu kadar.
Alayım ben diş macununu. Şimdi Berra peçeteyle her tarafına yaysın arkadaşlar. Biz sonra beş on dakika bekleyelim.
Bu arada şu kırıklara
Sonra size geleceğiz zaten. Diş macunumuzu şuraya koyalım. Berra şimdi yay.
bir dakika.
Bakalım olacak. Çok güzel yayıyoruz bu arada.
Bakın. İyice kırık yerlerine daha çok sürüyorum.
Dolduruyoruz yani.
Bakın. Uy, iğrenç.
Yapış yapış. Ben size şöyle, şöyle göstereyim.
Göster.
Ay elim yapış yapış oldu. Bu şekilde bol bol sürdük. Şimdi biz beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra sizlerin karşınızda olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi sürdük böyle.
beş dakikada bekledik ama hiçbir şey olmadı. Ee, şimdi temizleyeceğiz ve temizledikten sonra farkını görürüz.
Evet, hadi temizleme aletlerimizi getirsin.
Evet, ben temizleme aletlerimizi.
Bakın iyice şöyle yaydım bir de iyice kırıkları işlesin diye elimle de oynuyorum.
Bir şekil, bir peçetemiz var. Bir de böyle bir spreyimiz var arkadaşlar.
Bu bilgisayar ve temizleme
Temizleyici. Telefon falan her şeyi temizleyebilirsiniz.
üstüme gelmesin.
Şimdi ben bol bol buna sıkıyorum. Bakalım gerçekten farkını göreceğiz mi?
Ellerime de sıksana bir şey olmaz herhalde. Ama yıkayacağım.
Bolca sıktım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi bunu sileceğiz. Çok merak ediyorum ve elimiz yapış yapış oldu gerçekten. Berbat oldu. Keşke bu TikTok açısını seçmeseydik. Ver biraz daha sıkar mısın?
Sıkarım da kamera kaydı galiba. Sen biraz. Heh.
Tamam, kamera biraz kaydı ama o sıkıntı yok. Hala gözüküyor.
Bayağı sıktım.
Şu dakika arkadaşlar.
Gitmiyor.
Ee, gitmiyor. Ben o yüzden bir peçete daha aldım. Bir peçete ve daha şey yapacağım. Ve koltuk falan battı yani diş macunundan dolayı.
Şu an kamera arkasını.
Görmeniz lazım.
Kırıklar <laughs> gitmiş mi söylemez.
Tamam, söylemeyeceğim. Çünkü kameraya gösterebiliyorum. Tamam artık yeter. Hı, ah, gösterebilirsin. Ellerimizi sonra yıkayacağız tabii ki.
Bakın.
Arkadaşlar aynı.
Gitmemiş, fail.
Aynen gördüğünüz üzere şuralar falan hep kırık. Hiçbir şekilde gitmedi. Yani biz buna ne diyoruz?
Fail.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yalnız bir şey söyleyeyim arkadaşlar, iyileşti sancak. Gördüğünüz bakın gitmemiş.
Hayır, bence iyileşmedi. Hala aynı duruyor. Bana göre aynı duruyor.
Aynı ya. Kamerada da gösterdik zaten. Aynı arkadaşlar.
Evet, şimdi üçüncü, üçüncü TikTok hayat hilemize geçelim.
Fail. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Bu hilemiz ise para ile e, telefondan para çıkar.
Evet, ben ilk önce masanın üstünden paramızı çektim. Bu gerçekten çok basit bir TikTok hayat hilesi. Ve elimizde de bir e, adet paramız var. Şimdi yapacağız. Olacak mı? İlk önce büyüteceğiz fotoğrafımızı.
Türk parası.
Ondan sonra aynen sonra buraya çekeceğiz ve gördüğünüz üzere paramız burada. Şimdi beyaz bir ekran oluştu. Şimdi ben bunu sanki paramız elimize geliyormuş gibi olacak. Gerçekten olacak mı? Şimdi sizlere arka kamerayı döndürelim, gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Ee, şimdi bunu göstereceğim. Arkaya şeyimizi aldık, paramızı. Sonra böyle, pardon bir dakika. bir, iki, üç diye çektiğimizde para elimize geliyor. O zaman şimdi videomuz
Evet arkadaşlar, şimdi ise internete P N G yazacağız. Ee, P N G
P N G background yazacağız arkadaşlar. Şimdi dur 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 bir dakika.
P N G background göster be. Arkadaşlar göster.
Tamam bir dakika, resimlere gidiyorum. Şimdi bir, burada bir sürü resimler var.
Çok yansıyor.
Yansıyor şu an.
Biraz yakınlaştır.
Çok yansıyor. Neyse bir dakika şöyle göstereyim size. Evet, şimdi odakladı. Şu şekilde gördüğünüz üzere bir sürü resim var. Bir sürü resim var arkadaşlar. Şimdi ben e, şunu seçeceğim. Şunu seçeceğim. Sonra bu resmi indirdiğimizde diyorlar ki duvar kağıdı böyle bir saydam olacak. Yani kamera gibi olacak. Ben inanmıyorum. Sen inanıyor musun?
Evet, buna inanıyorum.
Berra buna inanıyormuş ama ben inanmıyorum. Şimdi bunu ah
Aa, bu arada demindenki hilemiz neydi o? Didn't mı?
fail. Hayır, fail değil, pardon, gerçek oldu.
Fail.
Çok özür dilerim.
O gerçek oldu arkadaşlar.
Şurada, bunu şimdi bu fotoğrafımızı indireceğiz arkadaşlar.
Nereye indiriyorsun?
Şimdi indireceğiz. Berra bilmiyor tabii. <laughs> Hile. Sen nereye indiriyorsun diyor. Şimdi indirdik.
Nereye?
Hemen galerimize giriyoruz arkadaşlar.
Galeri.
Galeri, ben bu telefonu bilmiyorum.
Or
Çünkü benim telefonum değil. Şimdi galeriye indi. Şimdi arkadaşlar bunu duvar kağıdı yapıp geliyoruz.
Fail.
Aynen öyle. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Yaptık ve hiçbir şekilde kamera görüntüsü falan da olmadı. Bunu da yalanmış gördüğünüz üzere. İndirdiğimiz resim aynı şekilde buraya geldi. O yüzden buna ne diyoruz? Fail.
Fail. Evet.
Başlatma.
Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Deminden bir
Yanlışlık oldu. Biz şimdi malzemelerimizi tanıt istersen.
su bardakta.
Evet, şu şekilde. Saydam seçtik sizler için, görmeniz için.
Bir de böyle bir bardak ve pipet bir tane daha.
Aynen. Kestik bu şekilde pipetimizi.
Şimdi bunu hem Damla'ya göstereceğiz hem ben göstereceğiz arkadaşlar.
Evet, hangimiz e, başarabilecek bakalım.
Bu suyu bu bardağa aktarma.
Olacak mı sence? Ya herkes yapıyor.
Evet.
Biz de yapabiliriz bence.
Olacak. Bence bu olacak.
Tamam. Berra yapıyor şu an.
Bir dakika. Bir dakika.
Şimdi biraz birleştireyim şöyle. Alır ve diğer bardağı.
Oldu.
Evet arkadaşlar. Berra yanlış yaptı tabii ki de.
<laughs>
<laughs> Çünkü bilmiyor asla. Şimdi ilk önce böyle değil, böyle değil.
Hayır ya, buydu.
Hayır. Şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Şunu al, ver bana.
Böyle alıyorsunuz suyu.
Tamam.
Ondan sonra bu şekilde yaptığınızda su buraya gelmesi gerekiyor. Geliyor mu? Su biraz az kaldı.
Bir damla falan geldi.
Yani olmadı arkadaşlar.
Hayır oldu. Fail değil bu. Bak geldi.
Ama çok az geldi.
Ay.
İnsanların hani böyle ağzına doluyor yani böyle yarıya kadar falan. Bizde az geldi. Ben buna fail dedim.
Dur bekle. Biraz daha.
Tamam, tekrar Berra denesin.
Şöyle.
Oraya bük hemen. Şunu da bük. Suya.
Oldu.
Evet, çok az, azar azar damlalar var arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Fail mi gerçek mi?
Gerçek.
O zaman buna ne yapıyoruz?
Bakın bakın arkadaşlar.
Gerçek oldu arkadaşlar. Sürekli deniyoruz. Sizler de görün. Bakın bu şekilde bir damla oldu. Çok az ama yine de.
Olsun.
İnsanların bu kadar oluyor. Bizim o kadar oluyor. Neyse, o zaman bu gerçek değil mi?
Yes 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 yes. Geldik video kapanışına.
Aynen öyle. İnşallah beş tane TikTok hayat hilemizi beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Bir tanesi oldu. Diğerlerinin hepsi fail. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı,
Like butonuna basmayı.
şuradan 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 artık neredense zil tuşuna basmayı, zil tuşuna başın, basınca videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın.
O zaman diğer videolarımızda
Görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.
sağlıcakla kalın.